Şimdi enerji vesayeti diyorsunuz. Enerji vesayeti diyorsunuz. Bakın. Bunu diyen gruba sormak isterim. Bakalım Mersin'deki nükleer santral ne kadar yerli ve milli? Siz benim topraklarımda Rusya'ya arazi vereceksiniz. Verdikten sonra Rusya bir şirket kuracak, yüzde yüz hissesinin sahibi olacak. O Ruslar yüz yıl, iki yüz yıl, bin yıl geçse de her şekilde o hissenin yüzde elli birine sahip olacaklar. Ve, ve yerli ve milli arkadaşlarım, on beş yıl boyunca kilowatt saatini on iki nokta otuz beş sente alım garantisi vereceksiniz. Ya yerli ve millilere bakın. Kendi topraklarında hangi ülkeye bu imtiyazları bir iktidar verir? Yazık değil mi? Yazık değil mi? Kim Ruslar? İki, iş kazaları oluyor. Dinamit patlatıyorlar, evler yıkılma noktasına geliyor. İşçiler ölüyor. İşçileri Rus şirketin korumaları darp ediyor, Türk işçileri. Kapıya gidiyoruz. Milletvekillerini tesislere sokmuyorlar. Bundan utanmıyor musunuz? Nereniz yerli ve milli sizin?